Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın? Ben de çok iyiyim. Bu gece pembe olacağız. Saçlarımız hariç baştan aşağı pembe olacağız. Çok tatlı pembiş bir makyaj yapacağız ve sohbet edeceğiz. Çünkü konuşmamız gereken çok şeyler var. Ama videoya geçmeden önce lütfen Instagram hesabımı takip edip bana destek olmayı unutma. Ve TikTok hesabı da açtım. Orada da çok güzel daha farklı şeyler paylaşıyorum orada da. Bu yüzden ikisinin de linkini aşağı koyacağım. Lütfen beni takip et. Ve abone değilsen hala bana lütfen kanalıma abone ol. O zaman başlayalım. Başlamadan önce sana bir şey göstermek istedim. <laughs> Bugün bana çok tatlı bir markadan çok tatlı bir kargo geldi. Kargonun zaten <laughs> içeriği de çok güzeldi. Paketi açtığım an gördüğüm içi de çok güzeldi. Ben zaten bu markanın pembe tonlu bir allığını kullanıyordum. Aslında toz bir allık ama o kadar kremsi ve o kadar pigmenti var ki şey gibi düşün. Bu allığı alıyorsun ve bir sene, iki sene, üç sene kullanıyorsun. Yani bir allık 3 senede mi biter, 4 senede mi biter bilmiyorum. Daha hiç bitirmedim ama yani dehşet pigmentli olduğu için ürünü hep çok az kullandım. Ve aynı marka bana diğer tonlarını da gösterdi. Gönderdi. <laughs> Şöyle. Biri highlighter, yani daha çok ışıl ışıl bir allık ve çok tatlı bir tonu var. Hepsini deneyeceğiz. İkincisi bu benim kullandığım zaten çok tatlı bir pembe, şu malum pembe allığı olan markanın kesinlikle muadili. Bu da çok tatlı, böyle daha koyu, daha böyle ağır bir pembe. Şimdi sizinle bütün makyajımızı yaptıktan sonra en sonunda bunu deneyeceğiz. Ama ilk başta birazcık elimde göstereyim size bunları. Şimdi bu bende olan lav rengi.
Bu da evet simli bir allık ama yani sim sim değil. Sadece hafif böyle bir ışıldıyor ve pes pembe, yani gerçekten şu pembe gibi. Bu ortadaki Passion daha ağır bir pembe. Bunu çok sevdim. Tam böyle kış koyu makyajlarda uygulanmak için. Ve bu da Trust. Bunu şöyle de göstereyim. İçinde çok güzel simler var ve tam bir yaz allığı. Yani çok hafif bir makyaj yaptığında highlighter sürmene bile gerek yok. Yani bunları <laughs> alın ve 2-3 sene 5 sene kullanın. Tabii ben bunu kızlarım için söylüyorum. Erkekler de kız arkadaşlarınıza hediye alabilirsiniz bu arada. Instagram'dan beni takip edenler biliyor zaten. Orada da deneyerek de paylaştım. Hikayemde de renklerini paylaştım. O zaman artık makyajımıza geçelim. Dediğim gibi bugün pembiş pembiş oluyoruz. Bu arada cildimde de böyle sorunlar var 2 gündür. Böyle attılar. Neden bilmiyorum. Size bahsettiğim yılbaşı planı maalesef iptal oldu. O yüzden yani tek üzüldüğüm şey planın iptal olması zaten değil, sorun değil ama size vlog çekecektim. Artık çekemeyeceğim. Yani neyse, bir dahaki tatile o zaman. Çünkü tatil vlogu çekmeyi seviyordum. Heyecanlanmıştım. <laughs> Ama nasipte yokmuş gitmek. Yapacak bir şey yok. Yine de ailemle olurum büyük ihtimal zaten. Yani bu aralar böyle çok yine modum yüksek değil. Yani herhangi bir sorun evet yok ama artık beni tanıyorsunuz. 2 aydır yani. Ve benim bazen böyle çok gelgitlerim oluyor. Yine bana gelmişler. Bu arada <laughs> çok çok fazla bu arada dedim. Bu arada yine Instagram'dan takip edenler biliyor ama çok güzel bir maskara ve kaş sabitleyici aldım. Mürdüm maskarayı en sonunda aldım ama maskara mürdüm değil. Yani ama olsun, yine de güzel. Keşke şu cilt makyajını yapınca bir de dışarı çıkabilsem. <laughs> Şimdi ilk önce yeni kaş sabitleyicimle kaşlarımı sabitliyorum. Ben zaten bu ürünü bayağıdır almak istiyordum. Çok fazla da göstermek istemiyorum ama müthiş bir şekilde insanın kaşını sabitliyor. Yani şey oldu artık, dışarı çıkmayacaksam bile, evde video bile çekmesem bunu sürer oldum gerçekten. Ama nazar oldu şu an. Ha. Tamam. Ben kaşlarımı biraz böyle garip sabitliyorum. Böyle olur olmaz. Daha demin yaptığım stil hiç benlik değildi. Aa, ama benim kaşımda zaten sabitleyici daha demin vardı. Ben onu yarım yamalak silmeye çalışmıştım. Çok iyi. <laughs> Bayılıyorum buna ya. Çok hoşuma gidiyor. Neyse. Müthiş bir ürün. Şimdi seninle tatlı, farklı bir pembe göz makyajı yapalım ki mürdüm rimelle de yakışsın. Mürdüm olmayan rimel. Yine paletimiz bu. Çünkü peri makyajımda ben bu pembeyi kullanamadım. Ben bunu kullanamayınca da bana bir sinir geldi. Turuncu pembe mi, mavi pembe mi? Düşün. Mavi pembe. <laughs> Bir an turuncu pembe istediğimi sandım ama şimdi diyeceksin ki neden böyle bir eyeliner fırçasıyla makyaj yapıyorsun? Çünkü bütün fırçalarımı bir yarım saat önce temizleyeceğim dedim. Hepsi de ıslak. Bendeki kafada bu kadar. O yüzden bu geceki makyajımız biraz bize acı çektirecek. Yapacak bir şey yok. Tamam, göz pınarlarıma hafif bir mavilik verdim. Neden elimle yapmıyorum ki? <laughs> Elim boşta. Şimdi <laughs> sen görme. Pembeden alıyorum. Ve bu zaten çok böyle yansımalı bir pembe. Evet. Işıltıyla mışıltıyla her şeyle halledeceğiz bu makyajı. Ay çok tatlı.
Bir pembe bu ya. Genelde hani pembe hiçbir şekilde far falan kullanmam. Bunu da böyle roleplay videoları için zaten aldım ama çok tatlı bir rengi var. Ya bunu kullanabileceğim bir yere gitmiyorum ben. Ama müthişmiş. Tabii ki de biz bu makyajı birlikte toparlayacağız şu an. Bir aydınlatıcıyla hemen toparladım. Evet, şu an çok daha iyi oldu. Daha farklı oldu en azından. Şimdi. Bayağıdır size triggerlı video çekmiyorum. Size triggerlı video çekeceğim. Böyle böyle yapınca aklıma geldi. Sohbet ede ede bir hal olduk, bıkmadık. Triggerlı video gelecek. Bir de size söz verdiğim bir iki video var. İsim okuma bilmem ne. Onlar da gelecek. Yani <laughs> maalesef <laughs> yıl bitmeden yapamadım ama 2025'te onlar da kesin gelecek. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Yeni aldığım maskarayı sürüyoruz. Bunu o kadar çok istedim ki ya. Yani aylarca da düşündüm. Alayım, almayayım, alayım, almayayım. En sonunda aldım. Keşke şu başlıkta durduğu gibi dursa. Keşke o renk bu renk olsa. Olsun, yine de sürüyoruz. Yani zaten fark edeceksin, asla bir mürdüm değil ama siyah da değil. Yani siyah bir maskarayı diğer gözüme sürünce anlaşılıyor siyah olmadı. Kahverengi bir maskara gibi. Yani rengi kırıyor gerçekten ama mürdüm maalesef değil. Yine de günlük makyajlarda işte siyah rimel kullanmaktan sıkıldıysan olabilir. Bunun yeni çıkanı da vardı. Yani ama o maskara üstüne sürülen böyle simsim bir şey. Sanki böyle kirpiğinde kar varmış gibi. O da çok hoşuma gitti ama bence dehşet pahalı bir şey o. Çünkü o bir rimel değil yani. Eğer hem atıyorum renkli olup hem de öyle bir şey olsaydı tamam, okey, o zaman verilebilirdi. Ben tabii yine vermezdim, ben cimri bir insanım. Ama yine de Verilebilirdi. Şimdi gözümüzün içine beyaz göz kalemi sürüyoruz. Ben bunu aldığımdan beri bu bana yakışıyor mu, makyajı daha mı iyi yapıyor yoksa daha mı kötü yapıyor anlayamadım. <laughs> Galiba daha kötü yapıyor ya. Farka bak şimdi. Daha mı iyi yapıyor? Bunu bana söyleyin olur mu? Sanki gözümü daha geniş gösteriyor evet ama daha kötü de duruyor olabilir. Yani benim de bir günüm bir günümü tutmuyor zaten. Aa, hayır, kirpiklerime sürdüm yanlışlıkla. Olsun, madem kirpiklerime sürdüm. Şu maskarayı bir de alt kirpiklerde deneyelim. <laughs> Şu an çok korkuncum. Ne dersin? Verdi mi mürdümlük acaba? Sanki verdi ya. Biraz evet verdi. Ya işte bir de şey almak lazım. Neydi onun adı? Kirpik. <laughs> Ya unuttum şu an gerçekten. İşte kirpiklere sürülen o ilk beyaz renkte olan o şeyden almak lazım. Onun adını unuttum. Belki de 50 defa söylemişimdir bu arada onun adını. Neyse. Onu aldıktan sonra bence biraz daha mürdüme benzeyebilir. Ay bebek gözü gibi oldu gözlerim. Allah Allah. <laughs> Böyle porselen bebeklerin gözleri olur ya, böyle boş boş bakar, böyle bir gariptir. Şu an tam olarak oldu. Şimdi hemen bir lip combo. Benim zaten lip combom çok basit. Flormar 229 dişleye dişleye bir hal olmuşum. Ben bu kalemi ikinciye alıyorum. Birinciyi şuradayken attım ve 3 senedir durmadan hep aynı lip komboyu yapıyorum. Yani dudak kalemim hep aynı. Bazen tintim değişiyor. Ama renk de aynı. Mesela bugün de şunu süreceğim. Bunu, bunun artık markası gözükmüyor ama markada vermek istemediğim için bu en ucuzlarından biri. Yani evet pazardan almadım, <laughs> almadım ama bu ürün çıkmadan önce bir marka çıkardı bunu uygun fiyatı 300-400 bandında, yani yine artık uygun değil. Onun ürünü. Bu.
Dudağımı çerçeveledim. Defalarca bunu sürdüm. Bu kadar. <laughs> Yani sadece bu kadar yap yaptığım şey bu. Ve bu koyu göz makyajına da gidiyor. Göz makyajı olmadan doğal da gidiyor. Pembe makyajı da fena durmuyor. Ve yine markası olmayan dünyanın en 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 ucuz gloss'u. Ama bu gloss'u beğenirseniz <laughs> ve beni Instagram'dan takip etmiyorsanız size küsüp söylemeyeceğim. O kadar. Bir süre beklettim seni böyle. Ya şu dudakların bambaşka bir şey oldu şu an. O kadar güzel duruyor ki. Bayılıyorum dudağımın bu görüntüsüne ve ikisini toplasan, yani ben bunu 100 lira, 120 lirayken falan aldım herhalde. İkisini toplasan 200 lira ediyor. 200 liraya. Biz gidiyoruz bir gloss'a veriyoruz mesela 400-500 ya da hani ne kadarsa. <laughs> Şimdi de son olarak allık aşkım. Şöyle yapacağım. Sen benim iki, yani genelde allığımı görüyorsun, o love rengi. Ama yine illa onun rengini görmek istersen Instagram'da bir videom var. Ben bugün diğer iki rengi uygulayacağım. İki farklı yanağıma. Çünkü love rengini kaç kere gördün. Bu arada bu gloss durdukça daha da şeker, şeker pembesi rengini alıyor. Şimdi ilk önce bununla başlıyoruz. <laughs> Bu tarafıma bu tonu uygulayacağım. Az alıyorum. Pigment çok fazla, gerçekten çok fazla. Ama renk. <laughs> Biliyorsun ben her şeyi gül kokulu severim. Gül kokulu işte cilt temizleyici, gül kokulu işte sprey bilmem ne ve şansa gül kokuyor arkadaş. Gül kokuyor yani. Çok fazla veriyor demiştim. <laughs> Ve gerçekten çok almadım. Sen de gördün.
Tamam. Çok tatlı. Gayet tatlı. Güzel, hafif. Ya aslında bunu uyguladıkça daha da fazlalaşıyor. Ama ben bir kere daha böyle elimle üstünden geçtim. İstediğim görüntü oldu. Şimdi de bu rengini deniyoruz. Bu daha çok aydınlatıcı olan bir allık. Benim de çok hoşuma gitti. Ben bunu farda yapacağım bu arada. Keşke yapsaymışım bu makyajda. Çünkü pes pembe oldu. Çünkü şey tam bir far aslında. Bakar mısın? Bazıları benim böyle saçlarıma çok gıcık oluyor. Abla saçına geliyor, abla saçına geliyor. Evet saçıma geliyor. Böyle toka almam <laughs> lazım. Yani ben de aslında çok gıcık oluyorum. Şu ışıltıya bak. Çok hoşuma gidiyor. Ay bayıldım bunlara. Şu an renkleri çok benzedi değil mi? Zaten bu videodan sonra da bu makyaj çıkarıp cilt bakımı yaptığım bir video gelecek. O yüzden şey yapalım. Diğerini fazlalaştıralım. Aradaki farka bak. Burası zaten pespembe. Burası çok simli ve tatlı. Ya ikisi de simli ama işte ya ben zaten bunun daha açık bir tonunu hep kullanıyorum. Ama sanki şunun duruşu daha çok hoşuma gitti. Bu arada bu kadar da allık sürülmez be kardeşim. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım. Allık körlüğü dedikleri şey galiba bu. Şu an süngerimi arıyorum. Süngerimi bulmam lazım. Ve galiba bulamıyorum. Olsun. Buldum. Evet, bir şekilde halledeceğim. Makyajım çok hoşuma gitti. Bayıldım. Gözlerimi de sevdim. Yani bir gün gerçekten böyle pembiş pembiş gidebileceğim bir yer olursa çok sevineceğim. Aa, ben o kadar alışverişi yap gideceğim diye hepsi elimde patladı. <laughs> Instagram'a ne yapayım biliyor musun? Instagram'a balık etli kızlarım için bir kombi videosu atayım. Ya da TikTok'a. İkisi de olur. Ne dersin? Çünkü biz genelde çok vücudumuzu göstermek istemiyoruz ya. Balık Diye. <laughs> Atayım be, ne olacak? Çok güzel beyaz dantelli kilotlu çoraplar aldım. Hep zayıf kızlar mı giyecek? Hayır. Biz de giyeceğiz. <laughs> Hepimiz giyeceğiz. Güzel bir kombin videosu atayım. İlk önce tabii kafamda oluşturup deneyeyim. Böyle. Böyle bir makyaj yaptım. Bundan sonraki videoyu da şimdi araya yılbaşı giriyor hayatım. Yılbaşı girdiği için e, o gece video çekemeyebilirim. Çekemem yani. Ama ondan sonra bir cilt bakım videosu atabilirim. Çarşamba ya da perşembe günü. Yani sadece bu haftalık böyle ee, çarşamba ya da perşembe. Aynen. Sonra her şey yine her zamanki düzenine girecek. Söz veriyorum. O zaman iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. Ve şimdiden mutlu yıllar, mutlu yıllar.